Deli bir durumun ortasında belli durumu fazla kurudu yapraklarım arkadaşlar. Arkalarına saklananlar, erkek adamı kadın yapan o sözlerdeki davranış. Yedi kişilik bir heyette başlarında saklananlar. Travesti sokaklarına yollarıma oğlum iş bakarsın. Dönüşün öyle yok, korkak adama neler yaparsın ha. Korkak mı sus bak lan götünü keserim erkeksen. Ortalarda karışık embesil bu kız mı erkek mi lan? Kalede surlara çıktığımda gördüğüm bu manzarayla megafonda dinledim atar yapan adamla kardeşimle. Kardeşin ben elime keseri aldım önüme gelmeyin lan. Aciz adamı bırakın ellerimde parçalanmasın lan. Damara gerek harbi konuşan ağır yüklü vagonlar. Baronlarına selam söyle, ben akşamları korku saçarım. Köşede bekleyenlerin ellerinde kuralı düzene bakarım. Önce yolunu ben verirdim, arkadaşlarım harbi takılır. Kumara saltanat diyenler akşamları başkadır. Yaz gününde soğuk derler, tüm bedenden boşalmıştır. Tüm nedenleri araştır, hasta değil bakışlar. Belki geçici mantığında bekler aslanım. Kumara saltanat diyenler akşamları başkadır. Yaz gününde soğuk derler, tüm bedenden boşalmıştır. Tüm nedenleri araştır, hasta değil bakışlar. Belki geçici mantığında bekler aslanım. Kes bu dilimi pes dedirtin, has siktirin ibneler. Bastı dilimi keşfedin, dayanmaz yüreklerin. Son surat bu küfüre doğru bıçaklarımı bilemiştim. Kırdığını bu zincirleri itlere takıp gezdirirdim. Canımı sıkma bak keyfine, hayatlarını siktiklerim. Adam dediğin arkasında durmaz mı söylediğinin? Gariplerin bir hanesinde sınamadık mı itleri? Ağlayan bu fahişelere erkek aşırı demedik mi? Bir masal gibiydi benim o baygın bakışlarım sanki. Hayatlarına girdiklerimin hayatlarını sikmedim mi? Firarım yakındır, el alem ne der bilmedik mi? Yüreklerine serptik ölümü, gözler önüne sermedik mi? Sevdiklerim ellerimde kadere lanet etmemiş mi? Jilet atıklarıyla kadeh dudaklarda beslenir mi? Bizimkisi de hikayeydi, sizinkileri dinledik. Gitme kal dediklerinde şehir pusu gözlerimde. Kumara saltanat diyenler akşamları başkadır. Yaz gününde soğuk derler, tüm bedenden boşalmıştır. Tüm nedenleri araştır, hasta değil bakışlar. Belki geçici mantığında bekler aslanım. Kumara saltanat diyenler akşamları başkadır. Yaz gününde soğuk derler, tüm bedenden boşalmıştır. Tüm nedenleri araştır, hasta değil bakışlar. Belki geçici mantığında bekler aslanım.